Ne yaptın babuş?
Ha evet yolu gidiyorum. Sen ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Aa, aleykümselam kral. Ben de kral aldım. Sana karşı geliyordum, sen erken gelmişsin ya.
Ha eyvallah baba, sağ olasın.
Vallahi. Dur lan bozoş.
O da dur laf konuşuyor lan şurada. Ha ben de gidiyorum ya. Eyvallah.
Bozoyu az salayım da şunlara bir baksın.
Bak.
Ee, <laughs> dur.
Alo bir sigara ver lan. Sigaram bitti şurada lan.
Vereyim kral bir saniye. Aha aha bozo. Aha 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 burada bak.
Bu yanda bozuyor.
Bak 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 bak. Ne kadar tatlı bak bak bak.
O lan o. O dişilere.
Arkadaşlar bu arada eşimin telefonunu unuttum. Bugün bunun kamerası bozuk biliyorsunuz. Tam yola çıktım. Yolu yaraladım neredeyse. Telefon aklıma geldi bacana. <laughs> Eee vallahi.
Olsun, yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz.
Bozoş bak bakayım lan ne var ne yok.
Ya lan hallo ver de gidiyorum ben.
Vereyim bacanak dur.
Bak şimdi.
Bak bak bak. <laughs> Oo, ona o ona kız mız fark etmiyor.
Bak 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 bak. Oğlum bu dişiye de saldırıyor lan. Lan dişiye de saldırıyor bu lan.
Ee, müzüm, müzümsüzlük yaparsa ben
Tüm bozoymuş ya lan bu. O ne bozo sana iyi diyorduk ya lan.
<laughs>
Ha ben gidiyorum hadi var bir ister.
Kankam görüşürük.
Canın sağlığı görüşürüz.
Allah'a emanetsin. <laughs> Bozo bir de ona bak da gel hadi. Arkadaşlar yakınlaştırma yapamıyorum çünkü kamera sıkıntılı. Gel Bozo gel oğlum. Gel gidelim gel. Gezerek mi gelen binen mi? Ha? Hadi bin oğlum gel. Hadi bin. Gel. Hadi bin. Gel gel oğlum bak. Gezerek mi gideceğim? Yorulun lan daha var lan. Bozo bayağı geride kaldı arkadaşlar da. Onu bekleyelim de Dürzü şimdi yoruldu ya biner. Vay zibidi vay. Aferin lan benim paşama. Hemen geldin ya lan. Ben de iki dakika motoru durdurduydum.
Gel, gel oğlum. Gel yukarıya yorulursun, gel oğlum. Gel. Hadi bin de gidelim hadi. Hadi bin oğlum. Gel oraya der, oraya der. Sen mi süreceksin yoksa? <laughs> Hadi bin de gidelim hadi. Hadi bin de gidelim. Aferin benim paşam. Hı, yukarıya yorulun oğlum. Yat içine. Hı. Zibidi yine motordan atladı indi arkadaşlar. Koşa koşa geliyor. Yorulacak. Dürzü. Hı, bayağı bir köpek çıkmış arkadaşlar o piyasaya. Hava serinleyince ortalığa çıkıyorlar. Bozoyu gördüler arkadaşlar. Bakın bu şu siyah başlı köpeği yavru işte götürecektik arkadaşlar da yakalanmıyor. Bozo, Bozo'nun gelişe bak yavrum. Hemen böyle kaçıyorlar işte arkadaşlar. Kaçmasalar o yavruyu yakalayacağım da kaçıyorlar. Bakın acayip kaçıyorlar ya. Bildiğiniz yabanileşmişler arkadaşlar. Bakın şu siyah başlı olan var ya bakın. Ha şu ya kamerayı yaklaştırınca da bozuyor. Ben bunu nasıl unuttum ya. Oho. Baboş merhabalar. Yine mi sen? <laughs> Ha şöyle cana yakın olsanız ne var ki? Ha bu da burada büyüyor. Hemen şey oluyorsunuz. Dur dur sen de ayağıma dolanma. Cıvıtma sen de dur. <laughs> Dur. Abası, abası, abası. Yok arkadaşlar böyle çok güzel bir kameranız olacak. Köpeğinizi bırakacaksınız. Siz uzaktan yakınlaştırıp güzelce e, bunların doğal hayatını çekeceksiniz. Ama ben üstlerine gittikçe hayvanlar habire kaçışıyorlar. Çok uzaklaşıyorlar. Yani bozo bile yoruldu. <laughs> Daha peşlerine koştur koştur. İki dakika durmuyorlar. Zaten gelirken de koşturdu zibidi. Tam bindirdim motora bindim. Atladı indi geri. Anca oralardan havlıyorsunuz zibidiler. Gelin de şöyle arkadaş olunsana. Kaçıyorsunuz kaçıyorsunuz. Dürdüler. Şunun kadar cesaretiniz yok değil mi lan? Ye ayaklarımı ye. <laughs> Ye ayaklarımı.
Şöyle yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyorum arkadaşlar da. Otomatikmen kaçışıyorlar. Yine yavaş yavaş bir gidelim. Bakın hemen hemen gidiyor arkadaşlar. Hemen. Hayvanlar resmen yabanileşmiş. Aşağıda da köpekler var. Bakın arkadaşlar bir şu sarı, bir şu siyah. Bunları yakalasak var ya, <laughs> çiftliğe bayağı bir renk katacak ama o da anneleri. Aşağıdan da yavru sesleri geliyor arkadaşlar. O tarafta yav- yeni doğmuş yavrular var herhalde. Şöyle ön kameradan çeksek olur mu acaba bilmiyorum ki. Nasıl oluyor arkadaşlar böyle? Arkadaşlar orada şöyle kaya, kaya aralıkları falan çok. Yüz, yüzde yüz oralarda yavrular var. <clears throat> Hiç mi yorulmadın havluya havluya zibidi? Biri de ayağıma dolanıyor arkadaş ki. Bozo yakala onu, yakala. Yakala da götürek onu. <laughs> Bana arkadaş. Hayır hayır bozo bozo korkutma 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 korkutma. Korkutma. Korkutma oğlum. Tamam gel.
Yok arkadaşlar bunlar yakalanmaz ya. Yakalasak e, iyi olur ama yakalanmazlar. Çok sıkıntı. Acayip yabanileşmişler. Çuvadan kaçıyorlar hemen. İyi yoruldun lan baboş. He? İyi yoruldun lan. Hı? Gel hadi gidelim. Evet tekrardan mekana geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videolar beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Efendim?